Merhaba dostlar, ben Mehmet KARSLIOĞLU. Bu videomda sizlere Bitlis'li Belkıs'ın korkutucu ve esrarengiz yaşamını ve insanlara yaşattığı acıları anlatacağım. Hadi başlayalım. Bundan yıllar önce Bitlis'in uzak köylerinde çocuklar hastalıklı doğmaya başlar ve sebebi bilinmez. Çocukların bir kısmı el ve ayakları olmadan, bir kısmı da tek gözlü veya yılan derisine sahip şekilde doğmaktadırlar. Malumunuz her zaman engelli çocukların dünyaya gelme ihtimali mevcuttur. Bu da hayatın bir parçasıdır. Fakat Bitlis'te yaşanan olaylar bundan çok daha farklıdır. Yeni doğanların neredeyse hepsinde bu sorunlara rastlanmaktadır. Köylüler üstlerinde bir bela yahut bir lanet olduğunu düşünmektedirler. Buna bir çare aramak isteyen bölge halkı Bitlis'te büyücülüğüyle tanınmış bir kadına gitmeye karar verirler. Bu kadın köylülerin Belkıs Ana olarak isimlendirdiği meşhur Bitlisli Belkıs'ın ta kendisidir. Bitlisli Belkıs olarak tanıtılan, gerçek hayatta ise bölgede Belkıs Ana olarak künyelenen bu kadının geçmişi hakkında pek fazla bilgi kaynaklarda ne yazık ki yok. Genel olarak yaşananlar şöyle anlatılır. 60'ların ortalarında Bitlis'te meydana gelen ve birçok çocuğun hastalıklı bedenlerinin eksik doğması gibi sorunlar nedeniyle köylüler bir belanın, lanetin üstlerine çöktüğünü düşünerek Belkıs Ana'dan yardım isterler. Bitlisli Belkıs köylülere yardım sözü verir. Köylülerin günahları yüzünden başlarına bir bela çöktüğünü ve her ailedeki çocukların yanına getirilmesini ister. Bu olayların şahitlerinden birinin resmi kayıtlarda ifadesi şu şekildedir. Ben kendisini bir kez gördüm. Şahsın mübarekliğine ve ilmine anlatacağım şekilde şahit oldum. Bir gece yeni doğmuş hastalıklı çocuklardan biri yine kendisine getirildi. O da diğer çocukların analarını evinin bahçesine topladı. 10-15 kadar kadın Belkıs'ın evinin bahçesinde durmuş, elde Kur'an-ı Kerim tek bir ağızdan Belkıs'ın kendilerinden istediği ayetleri okuyorlardı.
Onlar bunu uygularken Belkıs Ana da yeni doğmuş ve iki gözü de olmayan bir bebeği beşiğin içinde köylülerin önünde oturttu. Çocuğun gözleri ne yazık ki yoktu. Gözlerin olması gereken yer alnınla bütünleşmiş bir deriyle kaplıydı. Çocuğun yüzüne göz şekilleri çizdi ve tuhaf yazılar karalamaya başladı. Birkaç dakika sonra ise ilk kez duyacağım sözleri okuyup gitgide yükselen bir sesle bağırmaya başladı. Allah'ım, o esnada kara bir gölgenin beşiğe doğru geldiğine oradaki bütün kadınlar da bizzat ben de şahit oldum. Bu siyah gölge çocuğu alıp hızla kaçırdı. Oradaki herkes çığlık çığlığa bağırıp dağıldık. Hiçbirimiz böyle bir olaya daha önce ne şahit olmuştuk ne de duymuştuk. Duyduğuma göre aynı hadise başka çocuklar ile 4-5 kez daha tekrarlanmış. Peki bu çocukları böyle alıp götüren siyah gölge neyin nesiydi? Nasıl bir güç böyle bir şey yapabilirdi? Bitlisli Belkıs tarafından alınan çocukların birinin babası şu ifadeleri vermiştir. İki çocuğumuzun ikisi de hastalıklı doğmuştu. Çocuklarımdan birinin elleri de kolları da yerinde değildi. Diğerinin ise Allah düşmanımın başına vermesin, derisi yılan derisi gibi, dili ise tıpkı yılan gibi çatallıydı. Bitlisli Belkıs olarak bildiğimiz ve bizim gibi hastalıklı çocuğu olanları iyi eden bir hoca olduğunu duyunca köye gidip başımıza geleni anlattık. Bizden para yahut başka herhangi bir şey talep etmedi. Ama bizden yeni doğmuş olan ve derisi yılan derisine benzeyen çocuğumuzu isteyerek üstümüzdeki bela ve lanetin gitmesi için vermemizi, Yüce Allah'ın izniyle sonra doğacak çocukların sağlıklı olacaklarını söyledi. İsteklerine ek olarak bir domuz öldürmemi ve derisini yüzüp ona getirmemi, aynı zamanda domuzdan akan kanı her akşam yatsıdan sonra birer kaşık içmemizi söyledi. Dediklerini aynen yaptık. Domuz kanını hangi gece içsek sabaha kadar evimizin içinde bir takım ayak sesleri duyuyorduk. Sanki birileri kaçarcasına evin içinde koşuyordu. Karım uyurken kendi kendine Bismillah, Bismillah diye bağırıp devamında ise haşa Allah'a küfürler ederek uyanıyordu.
Sonrasında söylediği günde çocuğumu ve domuz derisini Bitlisli Belkıs'a götürdüm. Evinde bizim gibi hastalıklı çocukları olan aileler vardı. Getirdiğim domuz derisini yeni doğmuş çocuğun üzerine sardı. Deriye de bir takım Arapça harfler yazdı. Bunu yaparken bana dönüp oğlunu bu belayı kaldırmak için feda ediyor musun diye 3 kere sordu. Ben de ediyorum diye cevap verdim. Allah'ım, toplandığımız odanın kapısı kendi kendine açıldı. Siyah bir gölge beşikteki domuz derisine sarılı bebeği alıp götürdü. O gölgenin ne olduğunu anlamadıysak da odadaki kadın, erkek, herkes bağırışarak kaçıştık. Çocukları ellerinden alınan köylüler aradan birkaç sene geçmesine rağmen yeni doğanların da hastalıklı olması ve hayatlarının daha da kötüye gitmesi, başlarının beladan kurtulmaması üzerine toplanırlar. Bitlisli Belkıs adlı kadının evine doğru harekete geçerler. Fakat onu evinde bulamayacaklardır. Anlatılanlara göre eve girdiklerinde şahit oldukları şeyler birçok kişinin köyü terk etmesine neden olmuştur. Çünkü Bitlisli Belkıs'ın evi sanki yıllardır kullanılmamış, içerisinde kimse yaşamamış gibiydi. Evde bulunan eşyaların üzerleri kalın bir toz tabakası ile kaplıdır ve Belkıs Ana'dan hiçbir iz yoktur. Bu çocuklara ne olmuş? Bu insanlar nereye gitmiştir? Bu konuda jandarma kayıtlarında köy muhtarının anlattıkları şöyledir. Köylüler oldukça sinirliydi. O kadar insan başlarındaki bela kalksın diye çocuklarını feda etmiş ancak hayatları daha da kötüye gitmişti. Çevre köylerden toplanan 20-30 kişi kapımı çalarak Bitlisli Belkıs'ın evine giderken refakat etmemi istediler. Ben de köylülerle birlikte Belkıs Ana'nın evine giderek seslendim. Kapı kilitliydi. Açan da olmadı. Kapıyı kırarak içeri girdik. Yanımdakiler Allah Allah deyip korku içinde kaldılar. Ev sanki kimse yaşamamış gibi bir haldeydi. Daha birkaç gün öncesine kadar herkesin girip çıktığı bu evde bir tek canlı izi dahi yoktu. Eşyaların üstünü tamamen toz kaplamıştı. Biz de durumu askere haber verdik ve siz geldiniz.
Jandarma yapmış olduğu araştırmalarda böyle bir kadının yaşadığına dair hiçbir evrak bulamadı. Bitlis'li Belkıs o alanda birçok insanın hayatını karartmasına rağmen hiç yaşamamış gibi kendisine, hatta kendi anne ve babasına dair hiçbir bilgiye rastlanılmamıştı. Özetle Bitlis'li Belkıs gerçekte kimdir bilinmemektedir. Bu nedenle bugün bu olaylara şahit olmuş birçok insan, Belkıs Ana'nın çocuk sahibi olmayan ailelere yaptığı büyüler nedeniyle bu topraklara gelmiş, insan şeklinde bir cinni, bir ifrit olduğunu düşünmektedir. Bitlis'li Belkıs'ın büyülerinde kullandığı ve bir takım gölgeler tarafından insanların gözü önünde kaçırılan çocukların başlarına ne geldiği ise hala sırrını koruyor. Fakat Bitlis'li Belkıs hakkında bugüne kadar gelmiş bir fotoğraf var. Tanrı onun gibi belalardan ve şerlerden hepimizi korusun.